Evet, neler aldık?
Valla muşmula diyorlar. Bir kadın satıyordu. Aldım 20 lira. Bozuk para olmayınca ıhlamur aldım. Sonra neydi diğeri? Ihlamur, muşmula. Bir şey daha almış ha. Bir de tarhana 100 lira.
100 lira.
Küçük yarım kilo tarhana 100 lira. Faydamız olsun dedik hanımefendiye.
Peki şimdi bunu sokaktan aldınız. Yani muhtemelen kirası vesairesi olmadığı için ucuza verdi.
Evet.
Marketten alsaydınız ne kadardı mesela?
200'ü bulurdu. Kesin 200'ü bulurdu. Geçen gün görendeydim. Bir kilo salatalık, bir kilo domates, iki ekmek, tandır ekmeğine benziyor küçük. Bir de küçük bir sıvı sabun, bir de kağıt havlu 3 tane içinde vardı. 120'ye yakın para tuttu. <laughs> Tabii ki şaşırmaz mı insan ya?
Şaşırıyor musunuz?
Yani
Peki vatandaş nasıl geçiniyor bu pahalılıkta?
vatandaş, ben kendim öğretmenim. Herkes hayret ediyor nasıl geçiniyorsun. Biraz da masraflı bir insanım. Biraz kalite giyiniyorum. Eskiden giyiniyorduk, halen devam ediyor ama yavaş yavaş bırakıyoruz. Bu ayakkabıyı geçen buradan aldım.
Niye utanarak söylüyorsunuz efendim? Bu sizin hakkınız değil mi?
Nasıl?
Niye utanarak söylüyorsunuz ki kalite giyiniyorum diye? Kaliteli giymek sizin hakkınız değil mi? Bunu gayet söyleyin ya.
Yo, eskiden mesela Vako, Kip, en şey Altın Yıldız.
Niye çekiniyorsunuz ki söylerken? Bizim için üretilmiyor mu bunlar?
Altın Yıldız işte Hatemoğlu. Şimdi yavaş yavaş artık sokaktan mesela bunu geçen sene aldım buradan. Şu arka sokaklarda bir yerde. 300-350 lira bir para ödedim.
Şu an bir ayakkabı ne kadar mesela?
Şu anda mesela geçen Bahçeköy'de bir arkadaşımız ziyaret ettim.
700-800 var mı?
Bahçekent'te. 9000. 9000 dedi. Markasını söylemeyeyim de 9000. Bir mont sordum 3000.
Ayakkabı.
Yani o da tanıdıktı.
Şimdi mont için kredi çıkıyormuş, haberiniz var mı?
Çekilir kredi çekilir inşallah mont.
36 ay vadeli.
Bunu yeni duydum.
İnternetten alıyorsunuz ya.
Evet.
Hemen yanında bir sekme çıkıyor.
Hı
Kredi başvurusu yapıyorsunuz.
hı.
Çıkarsa kredi 36 ay vadeyle alabiliyorsunuz.
Mağaza bu krediyi veriyor.
Tabii yani şeyden bir sürü şey var ya, FIBA kredi, bilmem ne kredi, bir sürü kredi.
Ha, vallahi ilk defa duydum.
İyi mi?
Yok yani bu çöküşün bir belirtisi.
İyi, güzel işte yani, şimdi al, 3 yıl sonra öde. 3 yıla kadar öde.
Şimdi 3 yıl sonra yine ödeyecek bu insan. Yani faizi işleyecek mi yoksa sabit mi kalacak?
Yok, faizli.
Ha, faizi.
Faizli kredi çekiyorsunuz. Normal kredi çekiyorsunuz ya.
Ha, vay be. Yani düşün 3000 liraya bir mont aldım. O mont bana 6-7 bin lira mal olacak. Vay be. <laughs> İlk defa duydum. Daha neler duyacağız.
Peki siz bir öğretmen olarak mesela yurt dışına gitmeyi düşünüyor musunuz?
Valla bu dakika itibariyle fırsatım olsa giderim. Yani şu kafeye bırakıp hemen giderim. Tabii bir ay sonra bir çocuğum olacak. Onun derdine biraz düşmüşüz. Allah razı olsun. Ek bir işte yapacağım. Birazdan bir görüşmeye gideceğim.
Ya kafe.
Devlet memurusunuz, değil mi? Öğretmensiniz.
Hı.
Yani öğretmenlerimiz niye bu durumda? Niye geçinemiyorlar? Geçinemeyecekse madem bu rakamları, bu maaşları niye belirliyoruz ki o zaman? Ne anlam var?
Yani yakında onların da sesi çıkacak. Yani öğretmen arkadaşlarımız da 11, 12, 13 civarı alıyorlar. Yetmiyor. Yani kira da ise hele hele benim gibi bir ek iş yapmak zorunda kalacak. Şu anda gidip iş görüşmesi yapacağım. Birazdan şey kapandığında kafenin ismini de söyleyeceğim. Buyur bir çayımızı da için, bir kahvemizi de için.
İnşallah.
<laughs> Yani gerçekten şimdi bir iş görüşmesi yapacağım. Sonucu da size söyleyeceğim buradaysanız.
İnşallah.
<laughs>
Peki şöyle bir şey soracağım. Şimdi siz hangi dalda öğretmenlik yapıyorsunuz bilmiyorum.
Türkçe, edebiyat.
Türkçe. Türkçe ve edebiyat öğretmenisiniz.
Türkçe.
Peki şu an çocuklar, gençler mesela gitmek istiyoruz diyorlar. Bunun sebebi ne? Gençlerle konuşuyorsunuz. Sürekli bir aradasınız. O yüzden soruyorum.
Şimdi şöyle duyumlar da alıyorum.
Niye?
Yani devlet de sanki kapıyı açtı, gitmelerini istiyor duyumlar alıyorum. Bunun sebebini birkaç sebebi olabilir. Özellikle Kürt gençleri sorunsuz bir şekilde gidiyor. Mesela Amerikalara, Avrupa'ya bir sürü yerde. TikTok'tan da bazen takip ediyorum. Yani kapıyı açmış, herkes serbest serbest gidiyor. Devlet de biraz göz yumuyor. Yani nedenini çözmüş değilim. Yakında da çözeceğim. Böyle arkadaşlarım var, onlardan öğrenirim. Arkadaşlarım dediğim bu işte biraz istihbaratım da kuvvetli. <laughs> Yani çevrem geniş olduğu için kulaklarıma bir şeyler geliyor.
Peki 7 ay sonra bir tercih yapacağız.
Hı.
Seçim var. Var mı sizin aklınızda ülkeyi bir adım ileriye taşıyabilecek, faydası olabilecek bir lider?
Ülkeyi ancak ve ancak Selahattin Demirtaş bir ileriye taşıyabilir. Selahattin Demirtaş dışında ya şu şekil ya Kürtlerle barışacak. Kürtler olmadan bu iş yürümez. Ta Said Nursi Hazretleri de bunu diyordu. Said Kürdi. Kürtler ve Türkler birleşince ancak başarılı olur. Birleşmeseler sonları vahim demişti.
Birleşik değil miyiz zaten? Bizim hiçbir sorunumuz yok ki mesela devlet hastanesine gittiğimizde Kürtlere ayrı muamele mi yapılıyor? Ya da sınava gider bir dakika, bir dakika.
Yo şu mesela ben bir Kürtçe
Herhangi bir ayrım yapılıyor mu mesela? Veya okula gittiğinizde mesela işte sen ayrı yere otur, bunlar ayrı yere otur, öyle bir şey var mı?
yo <clears throat> onu yapamaz da.
Zaten birleşiyiz şu anda. Hani bir sıkıntımız yok ki bizim yani.
Bak şu anda Arapça.
Bizim mültecilerle bence bir sorunumuz var.
Tamam, ben Esenyurt Devlet Hastanesi'ne gittiğimde Arapça yazı görüyorum da Kürtçe görmüyorum.
Ama adamın ismi o yani.
Yani hı?
İsmi o.
Ne?
Arapça ismi Arapça yani adamın.
Tamam da yani Arapça bilgi veriliyor da duvarda yapıştırmış işte Türkçe ve Arapça, Kürtçe yok.
Mesela Kuzey Kürdistan'dan birisi gelse zorlanacak. Ya da İran, Rojhilat'tan.
Kürdistan'dan kim geliyor ki şu anda? Ama mülteciler çok fazla geliyor.
Yok, İran'dan
10 milyona yakın mülteci var. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Bizim dedelerimiz yan yana savaştılar zaten yıllar önce.
tamam da
Yani bu şu an bence tek sorun bence mülteci sıkıntısı. Sizin dediğiniz gibi yani devlet hastanesine gittiğin zaman onlarla ilgili yazılar var.
yok,
Onlara bir ayrım.
tek sorun o değil. Yani geçmişten kaynaklı bazı sorunlarımız oldu. Mesela İran olsun, Suriye olsun, Irak olsun, Türkiye olsun Kürtleri bayağı bir hırpaladı. Dört devlet. Onun için Kürtler bu konuda biraz yani dedelerimiz niye bu zulmü gördü diyoruz. Sedat Peker gibi birisi de diyor ki siz de babalarına bok yedirirseniz onlar da elinden geleni yapar. Bak Sedat Peker gibi birisi. Zamanda AK Parti'ye o kadar yakın bir isimdi. Yani onun için bir şekilde artık ben devletin yerinde olsam Kürtleri başımın üstüne koyarım. Her konuda ama her konuda. Çünkü Kürtlerin elinden geleni yaptı.
Tamam, mesela nasıl bir ayrımcılık var mesela?
Araplar ihanet ederken hiçbir Kürt ihanet etmedi değil mi? Belki diyeceksiniz ki Said Nursi Şeyh Said niye öyle yaptı?
O da cezasını çekti zaten.
O da bir şeriat devleti istedi. Yani şeriat da şu anda Erdoğan elinde olsa o da şeriatı getirir. Yani bu zamanla getirecek. <laughs> Yani Türk toplumu şimdilik belki hazır değil ama 20 sene 30 sene sonra elinden gelse getirecek.
O biraz zor da.
Bunu biliyoruz değil mi? Herkes şeriatı ister.
Sence şu an mesela, sence gelse mesela şeriat şu anda kaç kişinin eli kesilir?
Ben de isterim yani şeriat gelsin.
Etrafımızda çok hırsız var biliyorsun.
Ya adam da ona göre İslam tarihi boyunca sadece iki kişinin eli kesilmiş. Sadece iki kişinin eli kesilmiş. Yani o kadar da ama İran gibi zalim insanlar bak 15 kişi, 15 bin kişinin nasıl?
Şeriat tek değil mi? Şeriat tartışılan bir şey mi?
Şeriat yani İran şeriatı ayrı, Suriye, Suudi'nin şeriatı ayrı.
Kurallar tartışılıyor mu? Bunlar şey gevşetiliyor mu?
Yani İran'da mesela en ufak bir şekilde adamı ipe götürüyor. Yani bu şeriat değil. Şeriata gitmesi için çok çok büyük suçlar işlemesi gerekir ki orada işte bir yazı yazan Kürt.
Peki bizim anayasalarımız, kanunlarımız niye yetersiz hissediyorsunuz peki? Yetersiz hissediyorsunuz ki şeriat istiyorsunuz.
Yani şu şekil yani 82 Anayasası o da askeri darbe sonucunda yazılmış Kenan Evren tarafından. Zaten Kenan Evren'in yaptıklarını konuşmaya gerek yok. Bu adam topluma bir faydası yoktu ki onun anayasasını halen ayakta tutmuşlar, uyguluyorlar. Yani
Çoğu anayasal kuralı yani 23'te atılan kurallar hala geçerli.
1923'te diyorsun.
1921.
21, 23'ten itibaren kabul edilen.
24, ha. 21'de mesela Türkler ve Kürtler kurucu unsurlardır deniliyordu. 24'te çıkarıldı. Neden çıkarıldı? Çünkü savaşlar bitti.
O zaman dedeleriniz soracaktı onun hesabını.
Yo, ben de soracağım. Bak şimdi soruyorum.
O zaman dedelerini soracaktı. Sormadılar. İşte bugün bizler soruyoruz mecburen.
Ha, yani savaşlar devam ettiği için 21'de işte
Öküz öldü, ortaklık bozuldu.
ha aynen 24'te her şey bitti. Cumhuriyet kuruldu. Ondan sonra Kürtlerin kıçına bir tekmeyi vurdular. Konuşacak çok şeyim var. Şimdilik <laughs> bu kadar.
Eyvallah. Çok teşekkür ederiz yorumlar için.
Teşekkür ettim.
Çok sağ olun. İyi akşamlar. Görüşmek üzere.
İyi günler. Sağ olun.